Çocuk Bilmeceleri 2. Elden ele ulaşır, bütün dünyayı dolaşır. Haydi bil bakalım. İşte para. Çok iyi. Ne kanı var ne canı, 5 tanedir parmağı. Haydi bil bakalım. Eldivendir. Evet, tebrikler. Geceleri gökyüzünde sarı taş. Haydi bil bakalım. Dolunay. Evet, tebrikler. Pişmeden yumuşak, pişince çıtır çıtır. Haydi bil bakalım. Ekmek. Evet, tebrikler. Nar tanesi, nur tanesi, dünyanın bir tanesi. Haydi bil bakalım. Güneş. Güneşi çok seviyorum. Ağzıyla odun yutar, bacasından duman tüter. Haydi bil bakalım. Soba. Kış geldi, ısınalım artık. Kapıyı açar, kapamadan kaçar. Haydi bil bakalım. Rüzgar. Uuu, tebrikler. İki kapaklı, çok yapraklı, içinde sayısız bilgi saklı. Haydi bil bakalım. Kitap tabii ki. Tebrikler. Yeşil tanedir, kendisi ekşidir. Onu yiyen suratını ekşitir. Haydi bil bakalım.
Yeşil erik. Tebrikler. Küçücük bakkal dünyayı yutar. Haydi bil bakalım. Ağız. Tebrikler. Teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.